Biz G G S Tekstil ve Zefsa Tekstil olarak iki tecrübeli firmayız. Ben Zefsa Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı olarak size firmamızdan bahsedeyim. Türkiye'nin moda merkezinde, İstanbul'da yirmi üç yıllık bir hazır giyim fabrikasıyız. G G S Tekstil iki bin on yılında resmi kuruluşunu yapmış ve iç piyasada sektörde sözü geçen kurumsal firmalara ceket üretimiyle işe başlayıp iki bin yirmi yılında artık ihracat odaklı işler yapmak için Zefsa Tekstil'i kurarak ihracatta hatırı sayılır başarılara imza atmıştır. İngiltere, İtalya, Almanya, Rusya, Afrika bölgelerine başarılı ve titiz, disiplinli çalışmalar yaparak birçok yükleme yapmış olup İstanbul Arnavutköy'de dört bin metrekare kapalı alanımızla sektörde alanında uzman iki yüz elli kişilik kalifiye elemanlarımızla fabrikamızda sizlere hizmet veriyoruz. G G S Tekstil ve Zefsa Tekstil olarak bizler Florya'da üç yüz metrekarelik showroomumuzda üç tasarımcı, iki modelist, üç asistandan oluşan ekibimizle çalıştığımız müşterilerimize özel kalıplar, ölçü tabloları, bölgelere ve kıtalara özel tasarımlar, ayrıca hitap ettiğiniz yaş grubu, sektör, gelir dilimine göre farklı kalite ve line'larda koleksiyonlar, numuneler ve seri üretimler yapabiliyoruz. Ürettiğimiz ürünleri dünyanın her yerine ihraç edebiliyoruz. Avrupa'nın, Orta ve Uzak Doğu'nun, Amerika'nın ve ayrıca Afrika'nın birçok ülkesine ihracat yapıyoruz. Bizimle iletişime geçin. Bay, bayan ve çocuk grubunda takım elbise, ceket, hazır giyim üretimi için bizimle işbirliği yapın. Yeni girişimciler, hazır giyim toptancıları, ithalatçılar, toptan alışveriş yapmak isteyen iş insanları kendi markalarıyla ya da bizim markalarımızla seri imalat yapmak isteyen firmaları fabrikamıza ve showroomumuza bekliyoruz.